Merhaba değerli arkadaşlar. Sınav öncesinde mutlaka görmeniz gereken orijinal yayınlarından iki tane orijinal soruyu birlikte çözelim. Şimdi birincisi f gerçek sayılarda tanımlı ikinci dereceden bir fonksiyon. Evet, belki görüntü çok iyi değildir. Ee, bundan dolayı ben size okuyayım. Hatta bazı bilgiler vereyim. ikiden dörde, burası dört, ikiden dörde gx dx, beşten yediye g içinde x artı bir dx'miş. Şimdi biz bu x artı bire u dediğimizde, yani ben bunun tamamını x dediğimde, bakın arkadaşlar x artı bire u dersek şu alt sınır altı olur. beşi yerine yazınca yediyi de yerine yazsam sekiz olur. Ve ben burayı siliyorum şöyle. Ne demek bu? ikiden dörde gx dx altındaki alan ile altıdan sekize gx dx altındaki alan eşitlermiş. Ve bu f fonksiyonu ikinci dereceden olduğu için g fonksiyonu da arkadaşlar f'den f türevi çıkar. E, f kendisi ikinci dereceden, bu da birinci dereceden. O zaman g de ikinci dereceden bir denklem. Yani şöyle bir parabol diyelim. G için şöyle bir parabol diyelim. Şimdi burası büyük ihtimalle te-, evet, burası tepe noktasının simetri ekseni olan R'dir. Şimdi iki dört aralığındaki alan, mesela burası dört, burası iki olsa, burada kalan alan ile işte şuradaki altı sekiz arasında kalan alan birbirine eşit ise o zaman bunlar simetri ekseni eşit uzaklıktalar. Yani bizim R dediğimiz arkadaşlar beştir. Evet. iki dört arasındaki alan altı sekiz arasındaki alana eşit olabilmesi için bu iki alanın simetri eksenine eşit uzakta olmaları gerekir. Buradan da dört ile altının tam ortası R'miz beşmiş. Peki ben f fonksiyonuna şöyle diyeyim. Ax kare artı bx artı c. O zaman g fonksiyonu ne olacak? Bakın f'den, yani ax kare artı bx artı c'den f türevi çıkarıyorum. Yani iki ax eksi b. Bunu da düzenlersem ax kare artı b eksi iki ax artı c eksi b. E burada r eksi b bölü iki a'dan, evet, eksi b artı iki a bölü iki a. Bunun kaç gelmesi lazım? beş. O zaman eksi b artı iki a eşittir on a. Buradan b'miz arkadaşlar eksi sekiz a gelir. Peki b eksi sekiz a ise şu f fonksiyonumuzun acaba r'si ne? Bakın bunun r'si ise eksi b bölü iki a, yani sekiz a bölü iki a'dan gördüğünüz gibi dört geldi. Şimdi o zaman ben f fonksiyonunu çiziyorum arkadaşlar. Şöyle simetri ekseni dört olacak şekilde. Şurası dört.
O zaman dörde eşit uzaklıkta olan alanlar da birbirine eşit olur. Mesela bu sıfırdan ikiye f içinde x artı bir demiş. Yani bu f içinde x artı bir aslında bir birim sola kaydırılmış hali. O zaman biz buna fx yaparsak, yani eski yerine götürelim. Bir birim sağa kaydırırsak şöyle olur arkadaşlar. bir ile üç arasındaki alan. Evet, bu alan. İşte bu alan kaçmış arkadaşlar? üç a artı bir imiş. Peki şurası arkadaşlar dörtten beşe kadar. Ama burası iki x eksi üç. O zaman ben iki x eksi üçe u dersem arkadaşlar iki tane dx'te du olur. Buradaki alan da şöyle olur. X yerine dört yazalım. Alt sınır iki kere dört sekiz, üç çıktı beş. beş kere iki on, üç çıktı yedi. beş ile yedi arasında fu çarpı e, du bölü iki. Kime eşit? A artı altıya. Şu bölü ikiyi de çarpı olarak gönderirsem iki artı on iki olur. Evet, beş ile yedi arası da arkadaşlar beş ile yedi arası şuradaki alanda iki a artı on ikiymiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar yine simetri eksenimiz dörtgen. Bir birim gittim beş. Buradan bir birim gitti üç. E beşten sonra bakın iki birim gittim yedi. iki birim gittim bir. Yani bu alan ile bu alan eşit olmak zorunda. Yani üç a artı bir kesinlikle iki artı on iki olmalı. Buradan da arkadaşlar A'mız on bir gelir. Gerçekten güzel bir soru. Evet, başka bir soruya geçelim. Bu soru arkadaşlar orijinal yayınları değil. Bu üç dört beş yayınlarının. Yine görüntü net değil, ben size söyleyeyim. Burada x bir küçük x iki iken fx bir küçük fx iki oluyorsa her zaman diyor ki bu A B aralığında bu fonksiyon artandır. Ve gx'i ben size yazayım. Gx fonksiyonu x küp artı ax kare artı bx artı c'ymiş. Ve bu fonksiyon artan imiş arkadaşlar. Artan olduğu biliniyormuş. Buna göre demiş ki bakın arkadaşlar g bileşke g bileşke üç kime eşit? üçe eşitmiş. Ve g bir de arkadaşlar bir ise gx fonksiyonu y eksenini hangi noktada keser? Evet. Şimdi arkadaşlar artan fonksiyon ne demek? Bakın şuradaki ifade. Örnek veriyorum bakın eğer g iki mesela beş ise diyelim. O zaman g üç arkadaşlar kesinlikle beşten daha büyük bir sayı. Mesela dört, şey beşten daha büyük altı, yedi ya da tam gelmeyebilir, önemli değil. Veya g iki beş ise diyelim, g sıfırı ararsam kesinlikle beşten küçük bir şey söylemem lazım. Yani içini büyüttüğün zaman sonuç da büyüyor, küçülünce de sonuç küçülüyor. Şimdi burada verilen bize çok önemli bir bilgi var. Şurası.
Bakın G bileşke G bileşke G üç üçmüş. Şimdi ben şu içerideki G üçün ifadesinin kaç olduğunu düşüneceğim. Mesela bu G üçün sonucu diyelim ki üçten büyük bir sayı olsun, dört. E o zaman ne olur? G bileşke G bileşke G üç diye. Burası dört gelirse arkadaşlar. Evet, burası dört gelirse o zaman G içinde G dört olur. E bu da dörtten büyük, diyelim beş geldi. E G beş de beşten büyük, altı gibi bir şey gelecek. Sonuç üç gelmiş ama olmaz. Yani bizim G'mizin değeri kesinlikle üçten büyük değil. Peki üçten küçük olabilir mi? Bakın G üç diyelim ki iki gelse. O zaman G bileşke G iki. E G iki de ikiden küçük bir şey gelmek zorunda. Çünkü G üç kendisi iki ise G iki daha küçüktür. Yani G bire iner. O da birden küçük bir şey. O zaman yine üç gelmez. Asla. Peki tek bir şart kaldı. G üçümüz üç olursa. O zaman işte sıkıntı kalmaz. G üçümüz üçmüş. G bir de birmiş arkadaşlar. E şimdi bir şey daha vermiş. Burada A, B, C tam sayıymış arkadaşlar. A, B, C tam sayı. Şuradaki A, B, C'ler her zaman tam sayıymış. Buna göre demiş ki işte G fonksiyonu y ekseni nerede keser? Şimdi burada arkadaşlar G bir bire gitti. G üç de üçe gitti. E, G iki kaça gidecek arkadaşlar? G birden G iki biliyorsunuz G birden büyük, G üçten de küçük. E, A B C de tam sayıysa tek bir durum var. G iki de ikiye gidecek. İşte bu sorunun en can alıcı noktası burasıydı. Şimdi G biri hemen yazalım. bir artı A artı B artı C eşittir birden. Buradan A artı B artı C sıfır arkadaşlar. G iki yazalım arkadaşlar. sekiz artı dört A artı iki B artı C eşittir ikiden. Buradan da dört A artı iki B artı C eksi altı geldi. Evet, bu sefer üç yazarsak yirmi yedi artı dokuz A artı üç B artı C. Burası da üçe eşit olacak. O zaman da dokuz A artı üç B artı C eksi yirmi dört olur. Şimdi arkadaşlar şu en aşağıdakinden ikinciyi çıkarırsam bakın ne gelecek? beş A artı B C'ler gitti eşittir eksi on sekiz. Peki ortadakinden de yukarıdakini çıkarırsam o zaman da üç A artı B yine C'ler gitti eksi altı. E şimdi de bundan bunu çıkarırsam iki A eşittir eksi on ikiden A'mız eksi altı geldi.
Peki a eksi altı ise o zaman b'miz arkadaşlar üç çarpı eksi altı eksi on sekiz karşıya artı on sekiz olarak gidince b de on iki geldi. E, a artı b artı c de şu ilk denklemde sıfır olacaktı. O zaman a dediğim eksi altı artı on iki artı c, bunun sıfır gelebilmesi için c de eksi altıdır. Fonksiyon y ekseni nerede keser arkadaşlar? X eşittir sıfır için c'de keser. C'de eksi altı geldi. Cevap E şıkkı oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, size sınavda başarılar diliyorum. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.